Gördüğümüz antrenman süresi ne kadar olmalıdır? Yani kas yıkımına uğradığını düşünüyor. Ne oldu? Selam arkadaşlar. Bugün bize de sıkça sorulup sosyal medyada sıkça gördüğümüz antrenman süresi ne kadar olmalıdır? Ee, bununla ilgili konulardan bahsedeceğim size. Antrenman süresi aslında spor dallarına göre değişmektedir. Yani bizim dünyada hatta böyle, ülkemizde de sıkça da paylaşılıyor. Hani kırk beş dakika bir saattir antrenman, ondan sonrasında işte verim alamayız diye, e, sürekli böyle videolar görüyoruz. Fakat ben bunun mantıklı bir argüman olmadığını düşünüyorum. Çünkü bunun içerisinde hangi spor dalı var? Hani neye göre kırk beş dakika olacağına dair ben aslında araştırmalarıma göre bir herhangi bir makale vesaire göremedim. Ee, bunun en büyük yanı genelde insanlar işte kortizol hormonunun fazla salgılandığı için bu dakikadan sonra ve, e, zararlı olduğunu, hani kas yıkımına uğradığını düşünüyor. Doğruluk payı olabilir ama antrenman yaparken, e, kortizol hormonu salgılanmıyor. Bunun yanında işte bakın antrenmana başladığımızda seksen beş doksanlardaydı nabızım. Şu an işte yüz beş yüz ona falan çıktı. Nabız artıyor, işte kan basıncı vesaire, bu tarz parametreler de artıyor. Ve kırk kırk beş dakika ne oldu? Şu da deniliyor ekstra, kırk beş dakika işte bir saatten sonra vücudumuz katabolik durumuna geçiyor. Yani aslında bu da doğru değil bence. Hani pek doğru bulmuyorum ben de bu cümleyi. Kortizol katabolik durumun birinci sorumlusu olarak gösterilmektedir araştırmalarda. Ee, yalnız işte bir insülin, bir akut gibi hızlı bir şekilde değil de daha uzun sürede etkisini gösteriyor. Antrenman süresine benim yorumum olarak baka-, baktığınızda, e, başta dediğim gibi set aralarında çok oyalanmadığınız sürece o yapılan antrenman süresi sizin için en iyi süredir. E, yani şöyle bir laf var. Çok da yabancı kelimelerim hani telaffuz edemeyebilirim ama yani Friedrich Nietzsche mu ne öyle bir şey diyordu herhalde, yanlış olmaz.
İzlediğimiz çok bayıktı.
Shawshank Redemption mı?
O hangisi lan, şey mi? Robotlu olan mı?
Ee, yani doğrular ya da yanlışlar diye bir şey yoktur. Sadece yorumlar vardır. Ben aslında bu lafı çok inanıyorum. Çünkü bir hoca çıkıyor mesela yumurta ile ilgili, işte sarısını yiyin, beyazını yemeyin. Yok biri çıkıyor beyazını yiyin, sarısını yok çıkıyor ya.
Yani çok fazla yumurta zararlı var.
Kesin. Var içinde.
Ama o protein de çok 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 değerli bir protein değil.
Uyguluyor hamilelere ve lohusalara her gün on yumurta yemelisiniz diye.
Son konumuzda ne vardı?
Yumurta.
Ne oldu? Son konu, son konu neydi ya?
Sen sarı beyaz niye ayırıyorsun hepsini ye vesaire. Sadece yumurta olarak değil, genel olarak bakabilirsiniz her dalla ilgili. O yüzden e, yorumlardan ziyade antrenman süresi konumuza döndüğümüzde sosyal medyada ya da arkadaşlarınızla çok e, muhabbet edip işte antrenman sürenizi uzatmadığınızda, işte yirmi yirmi beş dakika kardiyonuzu yaptınız, sonra ağırlık egzersizlerinde işte kırk kırk beş dakika ağırlık egzersizinizi yaptınız, ortalama altmış yetmiş dakika spor yaptığınızda herhangi bir yıkıma vesaireye uğrayacağınızı ben düşünmüyorum. Herkesin kişisel amaçlarına göre antrenman süreci uzar kısar. Bunlar sizle alakalıdır. E, videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın.